Benim dediğim şey şu. Bir hafta önce ben bundan sonra maça niye gelmem.
İnan ki dört yüz tane arkadaşlar seçe seçe altmış tane vatandaş seçtim. Ama bunun kırk tanesi gelmiyor. Allah'tan ki bir yerine iki gelen dostlarımız var da hepten de kendi kendimize konuşmuş olmayacağız. Neyse o işin artık cilvesi. Ee, biz aza ulaşmaya çalıştık. Hiç yapmasak olmazdı. Ee, birçok yerler nedense gelmediler. Devletimizi temsilen de gelmediler. Geçen sene davet ettik gelmediler. Bu sene davet ettik gelmediler. Canları sağ olsun, nedenini biz bilmiyoruz tabii ki. Ama Aşık Veysel, dünya gönül gözüyle gören Aşık Veysel'i hiçbir siyasete bulaşmamış, hiçbir mezhep kavgasına girmemiş, değerli bir şahsiyeti unutmamak için düzenlemiş olduğumuz bir programdır. Hiçbir ticari amacı yoktur. Ben şahsen son nefesime kadar buna benzer programı yapmaya devam edeceğim. Ama olur, ama olmaz, Allah kerim diyoruz. Onu artık yapacak bir şey yok. Onun için biz e, dünyayı gönül gözüyle gören, doğuşunda çileyle doğmuş, dağda doğmuş, anası rahmetli koyu sağmadan erken doğum yapmış. Son güz ayında soğuk bir Sivas mevsiminde doğmuş. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Taşınan göbeğe kesilmiş. Çiçek gözünün birini yok etmiş. Diğer bir gözünde babası inek sağarken elindeki bulunan odun, çubuk artık ne derseniz veya değnek, onun kırılmasıyla diğer gözünü kaybediyor. Akdağ madeninde bir doktor buluyorlar. Gözünün açılma ihtimali varmış ama fakirlik baş belası, yapamıyorlar. Anne söylüyor, hanımı kaçıyor derken bir sürü bin bir çileyle dünyayı görebilen bir insan. Daha sonra doktorlar demiş ki senin gözünü tekrar açabiliriz. Benim karanlık dünyamı açmayın demiş. Onun için biz de öyle bir programı yapmayı düşündük. Çok az dostlarımıza ulaşmaya çalıştık. Siz gelenlere tekrar sonsuz teşekkür ediyorum. Burada hanımefendi içeriğini konuşacak. Başka yardımcısı Salim Bey hayatını anlatacak. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Küçük bir ikramımız olacak. Onlar da soğudu, ne zaman vereceğiz diyorlar. Ben de dedim biz biliyorsunuz bir saat gecikmeli başlarız her şeyi yavaş aldırın dedim. Biraz hızlı davranmışlar. Onun için tekrar ben hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Sevdiğim gönül dostlarımla beraber son derece mutluyum.
Hayatını anlatmak için Salim Yıldız Bey'i davet ediyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu işte bugün bana düştü. Esas yapacak arkadaş maalesef rahatsızlaştı. Ben de ilk defa yapıyorum. Hatam olursa hiç kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar, yani elimden geldiği kadar kısa ve öz hazırlanmaya çalıştım. Ee, Aşık Veysel bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya geliyor. Çiftçi Karaca Ahmet ve Gülizar çiftinin altı çocuğundan bir tanesi.
Ailesi bin dokuz yüz otuz dörtte soyadı kanunu ile birlikte önce Ulu soyadını alır, sonrasında lakapları olan Şatıroğlu soyadını alırlar. Sanatçı yedi yaşındayken yakalandığı çiçek hastalığı sonrası sol gözünü kaybeder. Bir kaza sonucu sonucu sağ gözünü kaybeden Veysel bu olayı şöyle anlatır. Pardon. Çiçeğe yatmadan evvel anam güzel bir entari dikmişti. Onu yiyerek beni çok seven Muhsine kadına göstermeye gitmiştim. Beni sevdi, o gün çamurlu bir gündü. Eve dönerken ayağım kaydı ve düştüm. Bir daha kalkamadım. Çiçeğe yakalanmıştım. Gözümde çiçek beyi çıktı. Sağ gözümde solun zorunda olacak perde indi. O gün bugündür dünya başıma zindan. Söz konusu kaza nedeniyle okula devam edemeyen Veysel'in sanatla ilgilenmesini isteyen babası ders, e, Veysel Efendi'ye saz dersleri aldırmaya karar verir. Ve ardından Aşık Veysel'in kendisinden ilk saz hocam diye bahsettiği Molla Hüseyin'e çıkarak çırak olarak verir. Sanatçı on beş yaşına geldiğinde saz çalıp şiir söylemeye başlar. Çamşıhlı Ali Ağa ile pekiştirir. yirmili yaşlarına geldiğinde artık iyi saz çalan, iyi usta, mali şiir okuyan bir halk sanatçısı olur. Aşık Veysel yirmi beş yaşına geldiğinde akrabalarından birinin kızı olan Esma ile evlenir. Bu evlilikten iki çocuğu olur. Oğlu doğduktan on yıl sonra kızı ise iki yaşında vefat eder. Aşık Veysel ikinci evliliğini bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Sivas'ın Hafik ilçesinde tanıştığı Gülizar ile yapar. Çifti bu evlilikten Zöhre, Ahmet, Hüseyin, Menekşe, Bahri, Zekire ve Hayri isminde yedi çocukları dünyaya gelir. Aşık Veysel'in hayatında yeni bir dönemin başlangıcı Sivas Milli Eğitim Müdürü olarak görev yapan Ahmet Kutsi Tecer tanışmasıyla olur. bin dokuz yüz otuz bir yılında Tecer'in Sivas'ta düzenlediği Sivas Halk Şairleri Bayramı'nda Aşık Veysel'in yeteneği fark edilir. Cumhuriyet'in onuncu yılında Aşık Veysel, Sivas Nahiye Müdürü'nün isteği üzerine yazmış olduğu Atatürk'tür Türkiye'nin ihyası diye başlayan şiirini okur. Bu şiiriyle topluma sesini duyurur. Aşık Veysel, Ahmet Kutsi Tecer, Kutsi Tecer tarafından Halk Şairi unvanını verilir.
T R T radyolarında çeşitli programlara davet edilir. Aşık Veysel dinleyiciler arasında Gazi Mustafa Kemal de vardır. Geçimini sazından sağlayan Veysel, bin dokuz yüz otuz üçten itibaren ülkeyi dolaşmaya başlar. Bu arada İstanbul'a gidip plaklar doldurur, radyoda konserler verir. Veysel'in İstanbul'da do-, doldurduğu plaklar içinde on dokuzuncu yüzyıl halk şairlerinden Niğdecikli Veli'nin Mecnun'um Leyla'yı Gördüm adlı türküsüyle kendisine olan Atatürk'e Ağıt adlı eseri çok ilgi görür. bin dokuz yüz kırk bir yılında Aşık Veysel, Arifiye Köy Enstitüsü'ne saz öğretmeni olarak atanır. Hayatının güzel şiirlerini bu dönemde söyleyip yazdıran sanatçı, Arifiye Köy Enstitüsü dışında Hasanoğlan bin dokuz yüz kırk iki, Eskişehir Çifteler, Kastamonu, Gülköy, Yıldızeli Pamukpınar, Samsun Lalik Akpınar enstitülerinde birer yıl saz öğretmenliği yapar. Saz öğretmenleri dışında bazı köy enstitülerinde değişik zamanlarda konserler veren ve halk evlerinin çeşitli toplantılarına, şi-, toplantılarında şiirler söyleyen sanatçı, saz öğretmenliği görevini bin dokuz yüz kırk altıda bırakır. bin dokuz yüz elli yılında sonra ünlü yurdun dört bir tarafında yayılan Aşık Veysel için Türk Folklor Araştırmaları Dergisi önderliğinde çeşitli kurum ve kuruluşların da desteğiyle İstanbul'da jübile yapılır. Bu gecede Ahmet Kutsi Tecer, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Cem Güney ve Behçet Kemal Çağlar sanatçıyı çeşitli yönleriyle tanıtırlar. Gecede Vedat Nadim Tör, Yaşar Kemal, Göceli, Ercüment Behzat, Lav ve Orhan Arıburnu ise aşığın şiirlerinden örnekler sunarak anarlar. bin dokuz yüz altmış beş yılında Aşık Veysel, ana dilimize ve milli birliğimize yaptığı hizmetlerden ötürü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yaşadığı sürece vatani hizmet terbiyesinden alibari aylık bağlayarak ödüllendirilir. Yıllarca çeşitli vesilelerle yurdun çeşitli yörelerinde düzenlenen programlara katılan Veysel, on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesine verdiği konserden sonra rahatsızlanır ve yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde vefat eder. Arkadaşlar, yirmi bir Mart bu sene, e, oruç ayına geldiği için biz o dönemde yapmadık.
Ramazan'dan dolayı.
Onun için, e, erteledik, bugüne aldık.
Aşık Veysel kırk yaşına kadar usta bali, usta bali şiirler söylemiş. Bu yaştan sonra ise kendini şiirleri söylemeye başlamıştır. Şiirlerini saz eşliğinde icra eden Aşık Veysel'in genellikle on birli hece ölçüsüyle şiirleri vardır. Çoğunlukla koşma, destan tarzında ve ağıt türünde örnekler veren aşığın az da olsa taşlamaları da bulunmaktadır. Şiirlerinde genellikle Veysel, bazen de Sefil Veysel ve Veysel Şatır gibi mahlaslar kullanmıştır. Aşık Veysel şiirlerini genellikle dörtlüklere vücudu, dörtlüklerle vücuda getirmiştir. En çok yarım kafiyeyi kullanmıştır. Şiirlerinde ağız özellikleri konuşmuştur. Sade, içten bir üslup görülür. Aşk, gurbet, ayrılık, hayatın faniliği içinde yaşadığı, toplumun kültürel değerleri, pek çok tabiat unsuru, okul ve hastane hayatında yer eden önemli devlet adamları ve vatan sevgisi gibi konular işlenmiştir. Aşık Veysel yaşadığı coğrafyanın ve Türk insanının özelliklerini ve yaşadığı dönemin pek çok sosyal ve toplumsal olayını da şiirlerine taşımıştır. Konu bakımından çeşitli, çeşitlilik gösteren şiirlerinde tasavvuf konularına da yer vermiştir. Daima birleştirici, kaynaştırıcı bir tavır içinde olan Aşık Veysel'in şiirlerinde özünde insan sevgisi ve barış arzusunun yanı sıra kardeşlik ve birlik düşüncesi de yer alır. Aşık Veysel'in en bilinen şiirlerinden bazıları şunlardır. Uzun ince bir yoldayım, Kara toprak, güzelliğin on par etmez, Dostlar beni hatırlasın, beni hor görme garibim, Ala gözlü benli dilber, havalanma telli turnam, Türküz, türkü çığırırız. Aşık Veysel hakkında bugüne kadar pek çok kitap, yüzlerce makale, Armağan Dergi, özel sayılar ve sempozyumlarda yapılmış bildiriler sunulmuştur. Senaryolar yazılmış, filmler çekilmiş, tiyatro oyunları sergilenmiş, belgeseller yapılmış. Televizyon programları düzenlenmiştir. Hayatı, şiirleri ve müziği hakkında çeşitli üniversitelerde yüksek lisans ve doktora çalışmaları yapılmıştır. Aşık Veysel Müzesi, Sanatçının Evi bin dokuz yüz seksen iki yılında müze olarak ziyarete açılmıştır. Müzede Aşık Veysel'in kişisel eşyaları, fotoğrafları, şiirleri ve onunla ilgili yayınlanan eserler sergilenmektedir.
Ayrıca Aşık Veysel'in anısını yaşatmak için her yıl dokuz ila on bir Temmuz tarihleri arasında Sivas'ta ve Şarkışla Sivrialan Köyü'nde anma törenleri yanı sıra Aşık Veysel'i ve Aşık Veysel Bayramı adı altında bir festival düzenlenmektedir. iki bin yirmi üç yılı Aşık Veysel yılı oldu. Aşık Veysel iki bin yirmi iki yılında Vefa kategorisinde Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görülmüş. Ayrıca sanatçıyı yurt genelinde ve yurt dışında anmak amacıyla Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle iki bin yirmi üç yılının Aşık Veysel yılı olmasına karar verilmiş. Ayrıca iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında UNESCO kırk birinci Genel Konferansı'nda Aşık Veysel'in vefatının ellinci yıl dönümü olması nedeniyle iki bin yirmi üç yılı UNESCO Anma ve Kutlama Yıl Dönümü programına alınmıştır. Arkadaşlar, misafirler, hoş geldiniz. Tekrar teşekkür ederim. Kusura bakmayın, ben de bu kadar. Çok güzel.
Sözüyle İsmail Pelge. Hamburg'un tanınmış laboratör profesörü Arap Hasan Koç. E, bu ve defte Serkan Pekönür ve ben Deniz Aysun Atkan.